Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere Citroen'in yeni C dört modelini tanıtacağız. Gördüğünüz araç en dolusu Şahin Full. Bakalım içerisinde neler var. İzleyelim. Arkadaşlar araçta yok yok desek yalan olmaz. Bold paket oluyor bu. Jantlar falan çok harika. Güzel tasarım olmuş. Dış görünüşü Toyota'yı andırmış. Temassız anahtarlıkları var. Araca hiç müdahale etmeden yanına yaklaşınca açıp kapatıyor. Şu değişik bir difüzör tarzı yapmışlar. Izgara şeklinde. Arka rüzgarlıkta çok harika yakışmış. Yani aracın albenisi var arkadaşlar. Birazdan içerisine bineceğiz nasip olursa. Özel led farları var. Görüyorsunuz. Temassız araç bizden etkileniyor. Açıp kapatıyor. Önlerdeki ızgaralar da çok harika olmuş. Şu bölümde. Evet, bir de içerisine bakalım. Şu bölümler yumuşak. Her zamanki gibi. Evet, aracın kumandaları. Bu değişik bir estetik katmış. Bildiğimiz Citroen yeni versiyon direksiyonlar artık bu şekil. Buradakiler de yumuşak. Bu da bir zamanla ses yapmayı önlüyor. Plastik aksam değil. Deri koltukla kumaş karışık olmuş. Direksiyonumuz otomatik gördüğünüz gibi. Bu da yeni nesil. Arka insanların oturacağı yer gayet rahat genişlikte. Bunlar da evet çocuk koltuğu yapılabilir yerler var. Havalandırmaları. Ön arka kamerası var. Bagaj kapasitesi. Evet, stepnesi, krikosu standart. Citroen'in verdiği ilk yardım, yangın söndürücü de dahil.
Kendinden kapatma var mı? Bakalım. Yok. Elle müdahale ediyoruz. Bagajı. Aman. Evet. Buradan da bakalım. Harika. Burada ses sistemleri var. Arka kapılarda arkadaşlar. Yeni Citroen C dört. Dediğimiz gibi full özellikli, bu şekilde açılıyor ve buraya tablet bilgisayarınızı takabiliyorsunuz. Tablete özel ayaklıkta yapmışlar. Seyahat esnasında şoför harici kişiler istifade edebiliyor. Aracın içerisine geçelim. Geçelim. Aracımızı koyduk. Çalıştırdık. Sunroofumuzu açalım. Evet, göstergelerimiz. Burada bu ayrı bir gösterge var. İlk izlenim değerli arkadaşlar, arabanın koltukları yani on numara olsa yirmi verebilirdim. Ekstra rahat, masaj koltuğu gibi çok harika bir şey yapmışlar. Evet. Şu ayarlar bölümüne bakalım. Burada aracın bir özelliği daha var. Temassız şarj yapma özelliği var. Telefonunuzda bu özellik varsa kullanabiliyorsunuz. Burada yeni tasarlanmış vites. Burada da göstergeleri var. Bu da modları var burada arkadaşlar. Kol dayamada küçük bir eşya gözü var. Ama kalite süper. Alınabilecek araçlardan değerli arkadaşlar. Sunroof kapatalım. Sunroofumuz da kapanıyor. Evet.
Güneşlik perdesi manuel. Evet, bu manuel kapanıyor. Güneşlik perdesini manuel yapmışlar. Burada S O S düğmesi var. Diyerek şirketle herhangi bir kaza anında temas kurup size acil yardım gönderiyorlar. Makyaj aynası gördüğünüz gibi. Kullanıcı için de geçerli, ışıklı, güzel bir tasarlanmış. Işık yanlarda L E D olarak. Evet. Şimdi vitesi D'ye getirdik. Bastığımızda şu anda D'de geldi. Araba yumuşak harekette. Oo. Çok harika. Çok harika. Şimdi R'ye getirelim. Geri yerine. Evet, gördüğünüz gibi kamerası da ön arka ayarlanmış şekilde. Şu da üstten gösterge görsel olarak güzel tasarlanmış. Kliması yine çok harika bir şekilde soğutuyor yeterli derecede. Burada manuel olarak da e, klimaya ayar verebiliyoruz. Şu anda on dokuz derece yaptım. Evet. Park yapalım. Düğmeye de basınca park. Şu anda parkta. Evet. Araba, araç kameradan çıktı. Evet. İsterseniz multimedyaya bağlanmak için kablolar var. Ara kablolarıyla beraber telefonunuzun bağlanabiliyorsunuz. Direksiyonumuzda da hız limitleri var. Sesle telefona müdahale var. Yani alınması gereken bir araç. Otomatik el frenimiz var. Koltuklarımız manuel yukarı inip kalkıyor. Direksiyon kolundan da vitese müdahale edebiliyoruz. Bu şekilde bir özellik de yapmışlar. Bu ayrı bir avantaj. Modlara bakalım.
Eco mod, normal, spor. Evet. Eco, normal, spor. üç modu var. Normal, spor. Agresif kullanacaksanız biz Eco modu seçelim. Bu şekilde oluyor. Evet. Arabamızı stop ettik değerli arkadaşlar. Dediğim gibi çok harika bir araç. Evet. Burada da çalıştırmak için basınız diyor. Anahtarımız burada. Anahtar kullanmıyoruz. Yani alınması gereken, tavsiye edilmesi gereken bir araç arkadaşlar. İsterseniz bir de bunu test sürüşünde görelim Allah nasip ederse. Yani ben de çok sürmek istiyorum. Biliyorsunuz ben de bir Tiguan aldım ama arasındaki farkı görmek lazım. Evet, araç kendisini kapattı. Açtı, aynaları da açıyor. Sunrooflu. Uşak Citroen bayisi size yardımcı olur. Fiyat konusunda da iyi insanlar var burada. Tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Hatamız varsa affola. Lütfen kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. Test videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.